Merhaba dostlarım, ben Çağrı. Bugün sizlerle ve Hakan'la birlikte LoL oynuyoruz. Ben top lane'de kanser eden bir Nasus oynamaya çalışacağım. Hakan da Amumu oynuyor. Bakalım nasıl geçecek.
Yine ormandayım.
Yine ormanda. Linçleyin onu.
Vlad'a çok sökmez ama ya senin taktik bence.
Asıl ona söker bence.
Sürekli Q atacak ama.
Atsın. Minyonlardan çok şey almıyor.
İşte nihayet gidiyorum.
Bi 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 bi. Alma yeter. Öldü.
Ölmedi.
Ölmedi mi?
Toprağa.
Bununla stack kasmaya falan çalışmıyoruz.
Eşek Q attım.
Full adamları kanser etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bakalım kanser edebilecek miyiz? Kanser edersek kazanmışız demektir.
Meleklerin gitmeye
Ah be, o minyonu kaçırdım. Full E fullleyeceğiz bu arada. Stack kasabildiğimiz zaman da kasabiliriz. Ama zorlamayacağız yani. Ama düz vuruş atabilirmişim.
ışığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
W'ya da verelim. Bir tane. Güzel. Vurmaya başladık.
Uzun, ince bir yoldayım.
Böyle bir yavaşlatalım adamı da bir. Güzel. Adam W'sunu da kullandı. Gayet iyi.
Belki de Shurima'nın yıkılmasında bir hikmet vardır.
Ölmeyeyim. Adam ölsün. Ölmedi. Şurada duruyor bir canlı. Ama yapacak bir şeyim yok yani. E atmaya gitsem Q atar diye korkuyorum. A P şey gideceğiz bu arada. Nerede o ya A P itemi? Şuradan. Adı neydi ya onun? Şundan gideceğiz.
Güzel. Şuraya bir atalım teleportumuzu.
Dediğin sönmüş yıldızlar.
Hadi şunu alabiliriz diyecektim, almadım sonra. Güzel. Dümdüz kaçalım adamdan. Ondan sonra gidelim vuralım adamı.
İmparator
Gelsin bakalım. Tekrar E'ye veriyoruz. Bu sefer şunu basıp gidiyoruz. Bu sefer kestik adamı. Güzel.
sabrımı
Mis. Ve counter pick'i falan yok bu taktiğin arkadaşlar. Karşısına ne alırsa alsınlar bunu yapabiliyorsunuz. Ve her türlü hay- hayatta kalıyorsunuz. İsterseniz Urgot gelsin. Urgot'a karşı da aynısını yapıyorsunuz. Hiç fark etmiyor. Can çalmanız olduğu için dilenmeniz iyice de kolaylaşıyor.
ulaşmak
Elinizde bayağı vuruyorsunuz. Konuş Hakan, sen niye konuşmuyorsun?
Ben tryhard oynuyorum.
Oyna. Tryhard oynarken konuşamıyor musun sen?
Hayır.
Hakan'ın dilini kesmişler.
hesap verme vakti yaklaşıyor.
Şu adamı bir şöyle yapalım. Güzel. Hepsini yesin.
Çağların içinde
Tamam. Şöyle E'mizi vuralım tekrardan. Adamın Q'su bitene kadar dolanalım. Ondan sonra bir gelelim. Q vuralım. Q vuramadık. Çünkü adam W bastı. Yine hasar yemiş oluyor. O yüzden sıkıntı yok.
asırlar boyunca
Devam. Gördüğünüz gibi adamı dürtmeye devam ediyoruz. Geliyorum Hakan. Dal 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 dal.
yok o.
Kestin onu. Mis.
Bunun da
Oradaki üzümleri almak istiyordum ya.
Güzel. Üzümleri ben aldım.
Evet.
Gel sana mavi salayım karşılığında.
Yok, gerek yok.
Kevin var mı burada?
geçmiş
Bu adama dalabiliriz.
Var.
nasıldır?
Bir de geliyorum.
Bekle, W'mu beklersen çok iyi olur.
Oo.
Gitti.
Ayı çıkayım ya.
Çık ya, boş ver. Daha yapacak bir şey yok.
Çağlar bir nefeste geçiyor.
Adam beni kesemez. Adamın kırk C S'i olmuş.
Bazı şeyler gömülü kalmalı.
Şu adamı kesici, kesebilecek miyiz bakalım. Adam nasıl yavaş geliyor görüyor musunuz? Güzel. Biz bir base atalım burada. Ayakkabı da alalım bu itemin üstüne. Mis. Tadından yenmez vallahi.
Ölüm onları bekliyor.
Burada azıcık bekleyelim. Şurayla basabiliriz aslında ya. Hadi basalım. Hızlı hızlı gideriz. Bizim minyonlar tutabilecek mi kuleyi? Tuttu gibi ya. Aynen. Bayağı iyi oldu. Bizim bot da kazanıyor. Güzel.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Ah be, büyük minyonu kaçırdım.
Yok ol.
Bu sefer vurdum adamı. Adamın flash'ı yok. Gördüğünüz gibi. Ve benim manam azalmadı bile.
Haşin bir metres.
Şu adamı buna attıktan sonra şöyle düz vuruş atıp kesiyoruz direkt. Adamın hem flash'ı yok hem şey yok. Bayağı iyi oldu. Hop, bunu da aldık. Çok iyi. E'mizi de fullledik. Vlad kötüsün. Adamı biraz kudurtmaya çalışalım. Bakalım kuduracak mı?
İşte nihayet gidiyorum.
Güzel. Tüm farmı da alıyoruz böyle kolayca. Adam gelip dalarsa da Şurelya'mız var. Dümdüz kaçarız. Ne taraftan gelirse gelsin. Bir yandan da bu yüzden böyle oynuyoruz.
Geçti.
Böyle bir W da atalım. Sırf kanser etmek için adamı. Güzel. Bunu da attık yine. Adamın şeyi bitince dümdüz devam edelim.
Hayat bir döngünün parçası.
Seninki ise son an.
A P olduğu için ultimizin şeyiyle de hasar vuruyoruz. Dümdüz kestik adamı. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Dümdüz. Bayağı O P yani. Ne yaparsanız yapın kazanıyorsunuz.
Yakında
Bundan sonra Q fullleyeceğim. Çünkü bundan sonra üçlü gideceğim artık. Kayn topa yaklaşmıyor bile. <laughs> Bizim adam da sıfır dört sıfır oldu. Mis, tadından yenmez vallahi. Kuleyi alacağım ya.
gitmeye korkuyorum.
Şunu da öldürteyim. Tamam. Çok iyi. Buradan bir base atalım bir de.
Time burada.
Tamamdır. Benim canım yok.
Ben çıkarım muhtemelen.
Tamamdır. üç yüz, üç bin üç yüz otuz üç yapmışlar bunun da gold'unu.
İçin
Hemen şuradan devam edelim. Bu adam ittirene kadar zaten gideriz. Hiçbir şey basmaya gerek yok. Şuna da tıklayalım. Güzel. Bizim modda kill aldı. Mis.
uzun, ince bir yoldayım.
Vlad neden fade diyorsun? Yazalım bakalım adam bir şey diyecek mi? Adamın şeyi yok. Devam edelim.
Belki de Shurima'nın yıkılmasında bir hikmet vardır.
Şöyle yapalım da gitsin daha çok yesin onu. Böyle W atalım. Şeyi atmaya gerek bile yok. Ghost'umuzu atmaya gerek bile yok. Dümdüz kestik adamı gördüğünüz gibi.
Şu yıldızlardan ibaret.
Q C D'si kaç? iki saniyede Q mu atıyorsun diyor bizim Ahri'ye.
Bana diyor ya.
Ya sana mı diyor?
Evet.
Gördüğünüz gibi tüm wave'i tek E ile alabiliyorum. Bu da olsun. Şu adamı tekrar şöyle minyonun arkasına geçerek dodge'layabiliyorsunuz. Sadece en öndeki rakibe vuruyor. O açıdan bayağı iyi.
İmparatorlukların kaderi
Buradan bir base atabiliriz. İtemimiz bitti. Güzel. Sonradan da bota gideriz olmazsa. Bizim karşımızda durabilecek adam yok. Bunu alıp gidelim bota. Şunun da parçasını çekelim. Şunu da alabiliriz aslında şöyle.
Adamlar full totemliyorlar. Bizim Nautilus neden hala tarayıcı almıyor?
Ben
Yok ol. Çağların içinde.
böyle bir devam edelim biz. Güzel. Kuleyi aldık ve dümdüz çıkabildik. Ultimizi bile kullanmadık. Gayet iyi. Şimdi bottan devam edeceğiz. Full E falan atarız.
Asırlar boyunca
Manamız full olduğu sürece sıkıntı yok. Adamın attığı ultiye bakın. Hakan gelebilecek misin buraya?
Mid'e geldim.
Tamam o zaman ben salıyorum burayı.
Ve
Ben base atıyorum.
geçmiş
Top side'a gideyim o zaman. Bottan yarsınlar. Bip dop bup. Bunu alabiliriz ya. Adamlar ejder yapıyor. Siz ne yapıyorsunuz? Haha. Demiş Ahri.
çağlar bir nefeste
Relya'mız geliyor. Bota gidelim hadi bakalım. Kaç saniyeymiş? yetmiş beş saniye. Çok iyi. Şimdi bu adama bir E tutturalım.
hayatın ötesine
Güzel. Alay ede ede kestik. iki yüz tane şeyimiz de var. Stack'imiz de var.
bir virane.
Late game'de çünkü daha fazla A P almadığımız için çok vuramıyor. O yüzden böyle yapmak gayet iyi oluyor. Gördüğünüz gibi bir kere bile öleceğimiz duruma gelmedik yani.
Bazı şeyler gömülü kalmaz.
Tak tak vuruyoruz. Kesiyoruz. on beş dakika oldu. yüz elli siteyiz. beş tane kill'imiz var. Üçüncü itemi bitireceğiz. Az kaldı.
Ölüm Getiriyor.
Adamlar ejder ödülünü aldı. Suyumuzu fulluyoruz bundan sonra. Siz direkt W'ye vermeden de Q'ya verebilirsiniz. Ben adamı kanser etmek için böyle bir şey yaptım.
Ölüm.
Kafanıza göre takılın. Adamın mentali düştükten sonra oyunu oynayamıyor zaten. Bu neymiş böyle? Geldi ulti multi attı.
Arasında ölümsüzlük var.
Stack kastı gitti. Bu kadar mıydı? Ee, gelmiyorlar bile adamlara bak. İstersem lane'i ittirebiliyorum, istersem durdurtabiliyorum. O yüzden bayağı iyi taktik.
İç organlarla kehanet.
Rünüm de şu şekilde bu arada. A'yı çağrı aldım. E'yi early'de kullanabilmek için güzel bir şekilde. Sihirli yıldız alınca sihirli yıldız bildiğiniz gibi dodge'lanabilen bir yetenek. O yüzden pek kullanmıyorum.
Nihayet gidiyorum.
Bu daha iyi geliyor ya. Adamlar bize gelirse de takım ittiriyor. Bayağı güzel oluyor. Tak tak. üç yüz olduk.
Epey geçti.
üç yüz yirmi dört stack'li Nasus. İtemimiz de bitti.
Sana geliyor.
Buradan top lane'e gideceğim.
Yanmak ruhların kaderinde var.
Güzel. Baksanıza ben on dört seviye olacağım. Adamlarda yakın bile yok. on üç seviye bile yok. on iki seviye bir tane var.
Toprağa dön.
Her açıdan geçiyoruz yani adamları. Farm olarak da her şey olarak. Farm olarak yine şey Yasuo biraz gelmişti. Adam sadece farm yaptı herhalde. Minyonlara da tek atıyoruz artık.
Gitmeye.
İtemler sayesinde. Takır tukur yarıyoruz. Biten oyun bitiyor herhalde zaten.
Sonsuzluğa ulaşmak senin haddin değil.
Manamız da bitmiyor. O yüzden istediğimiz kadar stack de kasabiliyoruz. Bayağı iyi ya. Yani karşınızda kötü rakip olmasa bile, yani zorlanacağınız bir rakip olmasa bile alabilirsiniz. O adam stack'ini kaçma, kasmasın diye dümdüz gidiyorum böyle. Dümdüz kaçacaktım, kaçamadım. Bizim takım gelmiyor yardıma ya. Tut tut tut.
Oyunu bitirdik ya- yardıma gelmiyor diyor.
Orada demiyorum ya, burada.
<laughs> Tamam da herkes base atmış zaten.
Yo. Ben kaçıyordum. E, Draven base atıyordu.
Aile Nati base at.
Ondan sonra Draven yardıma geldi. Sen base atmaya devam ettin.
Ben base abi. <laughs> Eşyam bitti benim.
Lan satma lan.
Hiçbir şey bitmedi ama.
Aga be. Bizim Nautilus'a bak, yakınlaşıyor adama ki adamda da patlasın. Ne alsam ki bundan sonra? Sterak alabilirim ya. on beş bu, yirmi beş bu. Bundan alacağım ya.
Belki de Shurima'nın yıkılmasında bir hikmet vardır.
Biraz canımız olsun.
Hesap verme vakti yaklaşıyor.
Tak, buradan da kasalım. Bin çıkıyor ya. Güzel.
Bunun da sonu gelecek.
Güzel. Bu adamı da kestik.
Gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlar.
Draven iyi oynuyor ya.
Işıldıyorum.
Baby shark düttür. Şimdi buradan telif yiyormuşum böyle. O kadar güzel söylüyorum ki orijinal sanmış YouTube, değil mi böyle?
Şarkı söyleyince telif yiyor musun ya? Acaba sen söylesen yine de telif yer misin?
Telif yiyor muymuşuz? Söyleyince.
Bilmiyorum ki, acaba yiyor musun? Sen söylesen de yer misin acaba?
Yorumladığın herhangi bir şeyden yemiyorsun. G G. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bye bye.